Zülfikar artığı softa yobazın, yanmaz ateşiyle bu sevdalı can. Bir tek bakışınla tutuşur tenim. Yan de, yan de yanayım sevdacan. Ölüm kabul ettim sensiz her günü. Senle ölüm bile vuslat düğünü. Neyleyim yaşamı, yarını, dünü. Öl de, öl de, öleyim sevdacan. Duy beni, ses ver feryadıma, çağrıma. Ezip geç bağrımı, gitmez ağrıma. Kirpiğini ok edip dertli bağrıma. Vur de, vur de, vurayım sevdacan. Gecelerim uykusuz, günüm ışıksız. Dertler sarar beni sensiz, sevgisiz. Sen duymayacaksan kalayım dilsiz. Sus de, sus de, susayım sevdacan. Ben sensiz ne tenim, ne can, ne canan. Dönen pervaneyim aşkınla yanan. Yollar dikenli, dağ başı duman. Git de, git de, gideyim sevdacan. Yollar dikenli, dağ başı duman. Git de, git de gideyim sevdacan. Veli Güven.